Hava Atışı programımızın N B A kısmıyla karşınızdayız. Sevgili Mete Aktaş'la beraber abi hoş geldin.
Hoş bulduk.
Los Angeles Lakers sezonun ilk galibiyetini aldı. beş yenilgiden sonra ilk galibiyet geldi. Bu galibiyetle beraber toparlanma süreci başlıyor diyebilir miyiz onlar adına?
Tabii bunu umuyoruz. Ben de galibiyetin şerefine bugün <laughs> Lakers kıyafetlerimle karşınızdayım. Valla e, tabii e, Lakers'ın birçok problemi var. Şimdi bu alınan galibiyet çok güzel ama Lakers'ın kağıt üstünde kadro olarak baktığın zaman o işte Russell Westbrook, Anthony Davis, LeBron James üçlüsü belki kağıt üstünde çok e, güçlü, çok iddialı ama kadronun geneline baktığında ve bu üç oyuncunun birbirleriyle olan uyumuna baktığında, özellikle e, Westbrook'un Davis ve LeBron'la olan uyumuna baktığında çok ciddi sorunlar var. Özellikle spacing anlamında, çünkü bu takımın en büyük sıkıntısı dış atışlardaki istikrarsızlığı. yüzde yirmi üç, yüzde yirmi beş ile üç sayı atıyor ki yani son yıllarda, son on beş yirmi yıldır bu kadar düşük bir yüzdeyle üç sayı yüzdesiyle başlayan bir takım yok. E, Lakers da zaten işte arka arka yenilgilerle tarihin en kötü başlangıçlarından birini yaptı. iki bin on dört on beşten beri en kötü başlangıcıydı. Denver gibi bir takım karşısında kazanmak da güzel. E, ama Lakers'ın sorunları çok fazla. Öyle bir galibiyetle üstü örtülebilecek tarzı sorunlar değil. Bir çıkış trendi yakalayabilirler mi? Çok zor gibi duruyor açıkçası. Yani Lakers'ın bu sezon istikrarlı bir performans göstermesi bana biraz e, zor gibi geliyor. E, hani bu sezon anca Westbrook bu takımdan giderse <laughs> bir e, oraya biraz daha işte bu alan açacak tarzda oyuncular monte edilebilirse takasla belki o zaman Lakers için yeniden güzel günler, bahar gelmeye başlar ama şu anda Lakers'ın işte iki ileri bir geri böyle gideceğini düşünüyorum.
O zaman bir diğer Los Angeles takımı Clippers'a geçelim. Onlar da şampiyonluk adayı aslında ama arka arkaya dört mağlubiyet.
Evet. Evet, gerçekten yani onların kötü başlangıcı Lakers'ınkinden belki e, daha şey şaşırtıcı. İşte Kawhi Leonard'ın iyileşmesi, Paul George'un yine keza aynı şekilde iyileşip e, güçlü bir kadroyla sezona girmelerine rağmen e, arka arkaya alınan yenilgiler var. Arka arkaya dört yenilgi var. Tabi bu arada sezona evet Kawhi ve Paul George birlikte girdi ama Kawhi Leonard yine dizindeki o e, ağrılardan dolayı şu anda riske edilmiyor. E, son dört maçtır da forma giyemedi. Dolayısıyla bir kez daha zaten sezon öncesinde yaptığımız yayınlarda da Los Angeles Clippers için burada anahtar kelimenin sağlık olacağını söylemiştim. Ee, hani sağlıklı bir Los Angeles Clippers evet çok ileri gidebilir, hedefi olan N B A şampiyonluğuna da ulaşabilir ama bu takım sağlıklı kalabilecek mi? Burada en büyük soru işareti bu. E, şu anda da Kawhi Leonard'ın işte bu e, sezona yine sakat bir şekilde tam e, yüzde yüzüyle başlayamamış olması çok ciddi bir soru işareti Clippers açısından. Ama onlar da bir yerde toparlanacaktır diye düşünüyorum. E, oyuncuların kendileri de söylüyor. Hani biz evet iyi bir kadroya sahibiz ama e, iyi kadro olmamız E, hani sahadaki oyunu e, illa her maçı kazanacağımız veya işte kazanabileceğimiz anlamına gelmiyor. E, hani sahaya bir efor sarf etmemiz, koymamız lazım diyorlar. Şu anda o eforu pek göremiyoruz.
Son şampiyon Golden State Warriors da sezona iyi başlayamayanlardan arka arkaya üç yenilgi oldu.
Evet.
E, bu bir kriz mi ya da bu krizden çıkabilirler mi?
Kriz olacağını sanmıyorum. Warriors bu tarz bir krize e, girecek bir takım değil. O yani çok büyük bir tecrübeye sahip. Sezonun ilk bölümlerinde bu tür düşüşler olabilir. Tabii arka arkaya üç yenilgi gelmesi e, can sıkıcı. Çok kısa süre içinde toparlanacak bir takım. Sakatlık olmadığı müddetçe onlar da bir arada kalmayı başaracaklardır. Sezon başlarken en büyük soru işareti orada hani takım kimyasında bir bu işte Draymond Green'le Jordan Poole'un yaşadığı sıkıntıdan dolayı bir takım kimyasında bir sıkıntı olur mu diye bir soru işareti vardı. Ama onlar da gayet şu anda sahada uyumlu gözüküyor. Yani Warriors toparlayacaktır.
Buradan o zaman yavaş yavaş izninle Doğu Konferansı'na geçiş yapalım. Orada da Brooklyn Nets kötü başlayanlardan ilk altı maçta beş yenilgi aldılar.
Hı hı.
Onların performansını nasıl değerlendirirsin?
Valla yine daha önceki programlarımızda da değindim. Belki de Doğu Konferansı'nın hatta tüm ligin en hassas takım kimyasına sahip ekiplerinden biri Brooklyn Nets. Orada da yine kağıt üstünde baktığın zaman All-Star'lar var, Superstar'lar var, Hall of Famer adaylar var, işte Kevin Durant var. Ama baktığın zaman sahadaki oyun kağıt üstündeki kadro kalitesini yansıtmıyor. Ben Simmons zaten tam bir uyum süreci şu anda yakalamış diyemeyiz. Kevin Durant iyi oynuyor ama tek başına yeterli olmuyor. Kyrie Irving yine bir maç var bir maç yok. Ki onu da daha çok saha dışındaki son dönemde yine hı hı.
Evet, aslında onu da sormak istiyorum. Yani saha dışı olayları Kyrie Irving'in Brooklyn Nets'i nasıl etkiler?
Valla olumsuz etkilediği kesin. Yani çünkü dışarıdaki bu işte en son antisemitik bir filmi promote etmesinden dolayı e, yaşanan bir kriz var. Hem N B A yönetimi hem e, Brooklyn Nets yönetimi Kyrie Irving'i kınadı ama e, Irving ben bildiğim yoldan devam edeceğim gibi bir açıklaması da var. E tabii bu tür e, tartışmalar, konuşmalar takımın da kimyasını olumsuz yönde etkiliyor.
Son olarak da bir skandal daha var. Ee, Josh Primo serbest bırakıldı biliyorsun, bir taciz olayı.
Evet. Evet.
Ee, hem aslında bu konuya da biraz değinebiliriz.
Geçen hafta evet, gerçekten damgasını vuran olaylardan biriydi. Yani lige girdiğinde on sekiz yaşında, zaten on dokuz yaşında çok yetenekli bir oyuncu. San Antonio tarafından on ikinci sırada draft edilmiş bir oyuncuydu. dördüncü yıl opsiyonu da e, hani San Antonio kontratında uzatmıştı. Bu olaydan bir hafta sonra böyle bir skandalın gerçekleşmesi gerçekten büyük bir talihsizlik tabii Spurs camiası açısından. Valla işte bir taciz olayı söz konusu. E, Primo da apar topar e, takımdan uzaklaştırıldı. E, hani saha dışındaki olaylarını çözemezse hani çok yazık olacak bir yetenek olarak ön plana çıkıyor.
Aslında biraz da lejyonerlerimizin performansını konuşalım isterim.
Hı hı.
Dün Alperen Şengün'ün çok iyi bir performansı vardı. Biraz da Alperen üzerinde. Hem yeni sezon beklentisi hem de Alperen'in E, bu sene biraz daha mesafe kat etmesiyle alakalı birkaç yorum alabilirsen.
Alperen biliyorsun e, sezona bench'te başlamıştı. altıncı adam rolüyle başlamıştı ama yavaş yavaş yine ilk beşi e, kapmış gibi duruyor şu anda. Stephen Silas'ın herhalde fikrini değiştirmeyi başardı koçun. E, ilk beş başlıyor. E, iyi de oynuyor. Fena oynamıyor. E, bu sezon evet onun gelişim göstereceği, e, hani kendisini bir kademe daha yukarı atabileceği bir sezon. Genç bir takım tabii. E, Houston Rockets yeniden yapılanma sürecinde olan bir takım. Bu yeniden yapılanma sürecindeki takımların yaşadığı sıkıntıları da yaşayan takım. Çok yetenek var ama e, o gençliğin getirdiği hataları yapıyorlar. Alperen de o hataları yapıyor. Hep birlikte öğrenmeye çalışıyorlar tabii bu süreçte. Dileriz bir adım yukarı atabilir. Yani öne açık şu anda takımın en iyi zaten uzunu. E, dolayısıyla dakikalarını da, da bir e, sıkıntı yok. E, önü açık dileriz o kademeyi geçebilir, bir üst seviyeye atlayabilir. Şeyden de bahsedeyim tabii, Cedi Osman iyi başladı sezona. E, Cleveland da yine doğuda şu anda en formda takımlardan biri. Donovan Mitchell'ın gelişiyle hakikaten bir seviyeye yükselmiş vaziyetteler. E, Cedi de bench'ten önemli katkılarda bulunuyor. Son maçta e, hani çok iyi oynamadı e, galibiyette ama e, genel olarak koç ondan memnun, takım arkadaşları ondan memnun. Cedi de oynadığı basketboldan memnun duruyor. Furkan Korkmaz'dan da bahsedelim. Philadelphia'da çok iyi başlamadı sezona. Furkan da iyi başlayamadı. Rotasyondan da düşmüş vaziyette şu anda. Bu sezon belki ondan da bir adım yukarı çıkabilir mi diye beklerken tam tersi bir e, gelişme söz konusu. Ana rotasyondan düşmüş vaziyette. Çok büyük ihtimalle de Furkan Korkmaz'ı Sixers bir takas malzemesi olarak kullanabilir gibi geliyor sezon ortasında.
Abi ağzına sağlık, teşekkür ederiz. Hava Atışı'nın N B A bölümüyle burada programı noktalıyoruz. Bizi takip etmeyi, videolarımızı beğenmeyi lütfen unutmayın.
Hoşçakalın.